Bilişimde Kadınların Yolculuğu paneli ve Teknoloji Yıldızını Arıyor ödül törenine hepiniz hoş geldiniz.
Bu yıl sizler için iki ayrı etkinlik düzenledik. İlk olarak dün sonuçlanan ödüllü bir Reels yarışması ile geleceği ve gelecekte kendinizi bilişimde hayal etmenizi istedik. Bilişim ve teknoloji alanlarında çalışan ve yöneten kadın ve erkeklerin sayısı eşit olmalı ki üretilen çözümler bütün toplumu kapsasın.
Telsim ailesi olarak bilişim ve teknoloji sektöründe kız çocuklarımızın her alanda yer almasını sağlamayı kendimize bir görev olarak belirlemiş durumdayız. Ayrıca e, bu projede yarışmayı veya etkinliği kazanacak olan kız öğrencilerimizi ödül olarak Vodafone Türkiye'de inanamayacakları bir deneyim yaşatmayı kendimize hedef koyduk.
Bugün tabii burada çok değerli konuşmacıları ağırlayacak olmaktan dolayı büyük bir mutluluk duymaktayız. Bilişim ve teknoloji alanında başarılı olan kadın rol modeller ile lisede eğitim görmekte olan kız öğrencilerimizin bir araya getirilmesinin son derece anlamlı ve önemli olduğunu görüşündeyim.